Arkadaşlar selam. Bugün ne deniyoruz biliyor musunuz? Juice deniyoruz. Tabii ben bunu içtim birazını ama bayağı bak birazını içmişim. Birazını içmişim. Bir de size deneyeceğiz. Ben tadını şey yaptım ama denedim ama şimdi size deneyeceğiz. İlk defa deniyormuş gibi. Bu arada benim bu ikinci içişim. Kurbağalı. Kurbağa. Çalkalayalım. Bu arada şişesi çok güzel. Bu arada arkadaşlar bunlar çok ucuz ya. otuz, yirmi, yirmi dokuz mu ne ya? Bunlar bayağı bir ucuzmuş.
Player yedi yüz elli dokuz.
Bayağı ucuz.
Player yedi yüz elli dokuz takas yapalım mı? Ben
Bir dakika.
ben ee...
Şimdi deniyoruz. Çalkalım. Aç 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 aç. Bir daha. Çok rahatlatıcı. Aç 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 aç. Ya olmadı. Elim yapışak yapışak oldu.
Player yedi yüz elli dokuz takas.
<laughs> Tanecikleri böyle bir şey. Yutmuşum. Hı. Hmm. Bunlar ne acaba? Çok güzel görünüyor. Bir dakika. Bakar mısınız? Mükemmel. Arkadaşlar bunun türlü türlü şey var. Türlü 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 huyu var. Evet, türlü türlü şey var.
Konuş artık.
<laughs> Türlü türlü neyi var?
Çeşidi.
<laughs> Çeşidi var. Yani çeşitli meyvelisi var. Ben karpuzlu, karpuzlusunu, karpuzlusunu denedim. Güzel. Denenir mi? Hayır, denenmez. Önemli mi? Önemli değil. Onun yerine karpuz suyu